Evde Muhabbet kanalından hepinize selamlar dostlar. Ben Sefa, yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım dostlarım. Evet dostlar, kanalımızın abone sayısı günden güne artıyor. Öncelikle kanalımıza yeni gelen dostlarımız aramıza hoş geldi. Umarım e, sizlere daha önceden abone olan dostlarımıza olduğu gibi keyifli e, ve e, bir o kadar da verimli videolar çekiyoruzdur inşallah. Dostlar, videolarımızı çekme amacımız sizlere bilgi sunmak, sizlere e, muhabbet kuşları hakkında e, bazı briefingler vermek amaçlı videolar çekiyoruz. Bazen de işte e, sattığımız ürünlerin, işte kullandığımız ürünlerin görselini sizlere sunuyoruz dostlar. Şimdi e, kanalımıza yeni gelen dostlarımız için şunu bir e, belirtmekte fayda var. Dostlar, ben ürettiğim ve kullandığım ne varsa e, bu ürünleri size e, satışını e, sunuyorum ve söylüyorum da. Mesela e, ben Seba kafes kullanıyorum. Size de satabiliyorum. Neden? Tavsiye ediyorum çünkü dostlar. Bana soruyorsunuz işte nereden aldınız, nereden aldınız diye. Ben direkt benden alabilirsiniz diye böyle bir fikir sundum kendime ve bu fikri kendimce kabul ettim ve sizlere bu imkanı sundum dostlarım. Çok büyük bir kar marjı yok, onu da söyleyeyim dostlar. İşte Seba yuvalıklar mesela şu an bekliyoruz. Seba yuvalığı iki aydır mesela gelecek, hala gelmedi ama inşallah Nisan ayında gelecek dostlar. İsteyen dileyen olursa lütfen takipte kalsın. Zaten hikayelerde paylaşıyorum dostlarım. Şimdi bunun haricinde bir de şöyle bir durum var. Kuşlarımızı yakından gösterelim yavaş yavaş. Bunun haricinde dostlar, inanın bazen e, çok yoğun olabiliyorum. İşte misafirim geliyor, ailem gelebiliyor. Bazen sizlere konuşurken Instagram'dan ya da YouTube'dan e, o anda bir kesilebiliyor. İşte o sırada e, çocuğumla ilgilenebiliyorum, ailemle ilgilenebiliyorum. Kusura bakmayın, cevap vermiyor değilim aslında ama sizlerden ricam, böyle bir durum olursa hatırlatmanıza fayda var. Sonrasında bana kızmayın. İşte vay efendim cevap vermiyorsun, vay görüyorsun, görmemezlikten geliyorsun diye. İnanın gerçekten sayımız arttıkça e, biraz daha işler e, zorlaşıyormuş. Onu da fark ettim. Ama ben elimden geldiğince sizlere e, imkanımı, sizlere zamanımı ayırmaya çalışıyorum dostlar. Sizlerin de sadece anlayışını istiyorum. Başka bir şey yok dostlarım.
Kanalımıza yeni gelenler için söylüyorum. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın ve emeğimin karşılığı olarak videolarımızı da beğenmeyi unutmayın dostlarım. Dostlar e, biliyorsunuz Mustafa Nidai Öztürk'ün üretimhanesine gitmiştik. O videonun sonunda üç kişiye mama vereceğimizi söylemiştik. Bunlar çiftleşiyor bu arada. O mama çekilişini de yaptık dostlar. İnstagram adresinden e, bakabilirsiniz çekiliş sonucuna. Çıkan arkadaşlar bana yine Instagram'dan ulaşıp e, kanalımıza abone olup olmadığının, işte Mustafa Nidai Öztürk'ün kanalına abone olduğunun ve iki hesaba da, Instagram hesabına da e, takip ettiğinin ekran görüntülerini atıp isim, soyisim, adres ve telefon atarlarsa sevinirim dostlarım. Bunu da belirtelim. Ve şimdi e, şuna geleceğim. Bir çekilişimiz daha var dostlar. Biliyorsunuz bu da Çırpan Kuş Dünyası. Cuma'ya kadar devam edecek inşallah. Çırpan Kuş Dünyası'nın da üç kişiye yine e, güzel bir hediyesi var. Dostlar sadece şunu demek istiyorum. Ben bu çekilişleri inanın reklam olsun diye yapmıyorum. Ben bu çekilişleri yapabilmek için o gidiyorum o işletme sahiplerini, esnafları ikna ediyorum. Şu kadar izlenir, bu kadar beğeni gelir, bak şöyle olur böyle olur diye. Ama e, inanın o dediğim beğeniler gelmiyor. Bakın beğeni bana para kazandırmıyor. Beğeni sadece benim yaptığım işe kim değer veriyor, kim önemsiyor, kim teşekkür ediyor. Beğeni bir teşekkürdür dostlar. Öyle söyleyeyim. Ee, yani bu tür çekiliştir, bu tür yani böyle hediyedir videolarının gelmesini istiyorsanız lütfen gerekli e, izlenmeyi ve gerekli beğeniyi yapmanızda e, rica ediyorum dostlar. Şöyle e, kuşlarımızın genel durumunu bir çekelim dostlar. Bu minnoş, bu, bu güzellikler yavrularını yeme düşürdü. Şu anda tekrar yumurtadalar dostlar. Yalnız şöyle bir problem var. İkidir. Yumurta dişi kuşun tüylerine yapışıyor ve dışarı çıkıyor, pat aşağı düşürüyor. Buna bir çözüm bulmam lazım. Tıraş yaptım ama e, inşallah bir daha olmaz. İki numarada dostlar sarı yüz erkeğim var. Sarı yüz erkeğimin yanında da bir tane gri gri beyaz spangle'ımız var. Onun da şurada bakın dostlar bebekleri var maşallah. Şu an beş tane bebeği var bunun. İki yumurtası daha vardı, onu e, altı numaraya kaydırdık. üç numara dostlarım yumurtluyordu. Bir anda hayvan yumurtaya yatmamayı verdi, yani tercih etti. Niyeyse bilmiyorum. Yumurtalarını aldık, kaydırdık. Şu an hafiften böyle bir dişi kızımız streste, herhalde düzelir inşallah. dört numaraya gelecek olursak dostlar, bu yakışıklı oğlumuz da yine boş durmadı. Bu sezon tekrar bir yumurta daha atmış bakın. beş tane olmuş yumurtası. Maşallah bunlar da güzel çalışan takımlarım dostlarım. beş numara yavru büyütmeye devam ediyor. Spanglı Spangle erkeğimiz de yine Spangle dişimiz dostlar. Onlar da burada yavrularını gösterelim. Hemen genel durum yuvalık açılış işte. Güzel güzel bebekler. Dostlar sahiplenmek isteyenler buradan kendilerine göre seçip Instagram'dan ulaşabilirler. Fiyat aralığımız dostlar üç yüz üç yüz elli liradan başlıyor. E, sonu yok, onu da söyleyeyim ama bu ayarda bu kuşların yavrularından isteyenler, genel olarak gösterdiğim kuşların yavrularından isteyenler e, en az üç yüz üç yüz elli lirayı düşünsünler yani inceliğine. Mesela şu kuş üç yüz elli lira dostlarım. Hemen göstereyim şunu. Pardon, özür diliyorum. üç yüz lira dostlarım şu kuş. Yine şovlardan gelme, biraz daha ince kalıplı. Mesela bu kuş üç yüz lira. Bu kuş dört yüz lira civarında mesela. Yani bunları bilelim dostlar. Yanlış anlamayın lütfen, rica ediyorum. Sözlerim yanlış anlaşılmasın. Emek veriyoruz. Armut ağacından toplamıyoruz dostlar. Yani emek veriyoruz, uğraşıyoruz. Ölümü var, maması var, ilacı var. Sulukları günlük temizle, mama yap, yemini üfle. Yani neler neler dostlar, masraf ediyoruz. Stüdyo aldım mesela, bakın görüyorsunuz. Ee, yani üç yüz lira kargo margo üç yüz yirmi lira para verdim. Silo yemlik almam gerekiyor mesela şu ortaya. Kuşların buradan yem yani yiyorlar ama e, ortada döke saçı yemelerini istiyorum artık. Bu yüzden dostlar bir su içtim bu arada. Bu yüzden masraf ediyoruz. O yüzden fiyatlarımız da piyasaya göre aslında altta ama e, çok bulan dostlarımızdan da ricam, yorum yapmayın. Teşekkür edin. Tamam, ben, beni aşar. Teşekkür ederim deyip geçebilirsiniz. Sizlerden ricam. Bir tek bana demiyorum. Herkese. Kuşa bakın. Görün kuşu. Bu kuş ne kadar? beş yüz lira. Örnek veriyorum. O bana çok fazla bu kuş. Ne yaptın ya falan yerine hocam teşekkür ederim, bütçemi aşar deyip kapatın. Bu kadar basit. Ben öyle yapıyorum şahsen. yedi numarada Opal kızımız maşallah, bu da güzel eşleme oldular. Anlaşırlarsa boğaz bir batın çalışırsak yeter yani bu sezon. sekiz numaraya dostlarım Teksas taşıyıcı tepeli erkeğimizle Teksas dişi eşledik bakalım. Ee, dişimiz biraz daha genç aslında ama e, dedim hani belki bir ağız alırsak yaz gelmeden. Bunları da böyle eşledik. dokuz numara Spangle erkeğimizle sarı yüz dişimiz şu an tekrar yumurta diziyorlar. on numaralı takımımız biliyorsunuz kümesimizin paşası dostlar. Üretimhanemizin paşası. Bunlar da şu an ikinci yumurtayı attılar. Burada da bebekleri var. Bakın çok güzel bir bebeği de orada var dostlarım. Yine kendi kalıbında bir yavru düşürdü.
Maşallah. Şunlar bunların yavrusu değil tabii ki. Bunlar bu bakıcılık yaptırıyoruz. on bir numarada dostlar dişi kuşumuza bu erkekten tohumlama yaptık ve şu an üç tane yumurtası doldu maşallah. on iki numara bu da bakıcılık yapıyor şu anda dostlar. Çekoslovak yavrularımıza bakıyorlar. Dişi kuşumuz hemen şöyle bir gösterelim. Bakın burada yavrular var. on üç numarada dostlarım. on üç numarada İno taşıyıcı erkeğimiz ve İno kızımız var. Onlar da şu an yumurtada. on dört numarada Teksas takımımız var dostlarım. Teksas takımımız da şu an yumurtada. on beş numarada dişi kuşumuzu tekrar erkek, yani albino kuşumuzu lutino erkeğimizin yanına tekrar koyduk. İnşallah bir batım daha çalışmayı planlıyorum. Parçalı erkeğimiz şu anda yem yiyor. O da spangle dişimizle birlikte yumurtada dostlarım. Gelelim on yedi numaraya. on yedi numarada Japones takımımızın şu anda yedi adet yumurtası var. Belki de sekiz olmuştur. Bakmakta fayda var. Bu takımı seviyorum. Şu ana kadar iki tane yavrusunu alabildim. Evet dostlar. üç, altı, sekiz olmuş. Bakın şu yumurta yeni. sekiz adet yumurtası olmuş maşallah. Artık buraya da yazıyorum böyle dostlar. Tarihleri de belirtiyorum. Bunun haricinde dostlar on sekiz numarada yine taşıyıcı on üç numaranın anne ve babası. Bunlar da yumurtada. on dokuz numarada dostlar bakıcı erkeğimiz dişisini alta koydum. Altta bakın dostlar. Bu spangle erkeğimizle eşledik. Biliyorsunuz bunun dişisi melek olmuştu dostlar. on dokuz numarada da şöyle iki tane güzel mi güzel, hatta üç tane diyeyim. Güzel mi güzel yavrular var dostlar. Bakın şunlara. Yemin ederim çok tatlılar. Şunlara bakın dostlar. Gayet güzel. Bunlar biliyorsunuz dostlar kimin yavrusu? Hop. Bunun yavrusu. Baba gibi ama sadece göğsü gri değil. Ne renk? Mavi renk. Bunları tekrar yerine koyalım. Sen ye bakayım bir. Çok güzel bir yavru dostlar. yirmi numara şu an dediğim gibi e, yumurta hazırlığında. yirmi bir numarada forpuslarımız var dostlar. Forpuslarımız da yuvaya girip çıkıyor, bir şeyler yapıyorlar. Bakalım inşallah onlar da e, ürerlerse mutlu olurum. yirmi iki numara.
İşte dostlar bu takım da yeni eşleme. Bu takımı şöyle bir ilana koydum satılsın diye. Adamın biri yani bizi de takip ediyor sanırım. İşte e, bu kuşları yazdım cevap vermedi falan. Ya ben para kazanmak istemez miyim? Benim para kazanmaya bile vaktim yok yani, o kadar düşünün işte. Kuşları satma niyetim vardı. E, satıyordum da hala satılık hatta. Fiyat almak isteyenler Instagram'dan ulaşabilir. Şöyle kuşlarımıza yakından gösterelim. Elimde fazlasıyla Texas ve Lutino var. Bu kuş biliyorsunuz şovdan gelme Texas. Dişi de e, biraz böyle kırık dostlar. Hani jumbo kırığı diyelim. Bu kuşların altından Texas gelir, Fallow gelir, işte Lacewing gelir. Gelir de gelir yani. Kırmızı göz bile gelebilir. Bunları satılığa koydum. Adamın e, birisi işte yazmış. Ben de cevap vermemişim. Görmüşüm, cevap vermemişim. İşte sen ne biçim adamsın falan filan bana saydırmış ya. Vaktim olmayabiliyor be kardeşim. Yani ben para kazanmak istemez miyim ha? Yani siz istemez misiniz dostlar para kazanmak? İşte bak para kazanmaya bile bazen e, vaktim olmuyor. Niye? Çünkü bazen çocuğumu sevmem gerekiyor. Bazen annem babamla görüşmem gerekiyor. Bunu lütfen e, bilerek yorum yaparsanız sevinirim dostlar. O arkadaşa da sizlerden ricam bir e, cevap vermeniz yorumlarda e, iyi olur dostlar. Burada Lutino Japoneslerimiz var biliyorsunuz. Dişi ve erkek eşledik bunları da. Ve son olarak buraya bir tane yine Murat doksan üç oğlu abimin hediyesi Rainbow bir erkek var. Bunun yanına bir gri kanat dişi koydum. Bunları da eşledik. Salmadaki bebeklerimiz artık büyümeye başladılar dostlar. Artık böyle tüyler patlamaya başladı. Yavaş yavaş şekil almalar başladı. Döke saça onlara şu an e, bir şeyler yediriyoruz. Yulaf veriyoruz tüye giden kuşlara. Yani kuşlarımız genel olarak büyümekteler dostlar. Şu Texas erkeği isteyen varsa da bana Instagram'dan ulaşsın. Ona da yardımcı olurum inşallah. Bakın dostlar, Texas erkek. İsteyen olursa bana Instagram'dan ulaşsın dostlarım. Hemen anne babasını size göstereyim. Bu baba. Bu da bakın anne. Evet dostlar. Dostlarım, böylece videomuzun sonuna geldik. Umarım faydalı, güzel, sizlere vakit geçiren bir video olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.